Hepimizin bir geçmiş hikayesi var. Geçmiş blokajları var. Ama artık çık oradan. Kendini bu hikayelerle, eski hikayelerle tanımlamayı bırak. Sen sensin. Sen oradaki hikayelerden evrimleşmeye geldin. Onları gör, farkında ol ve kabul et. Farkında olmak çok önemli. Ama kabul edip orayı artık temizlemek için çok önemli. Çık oradan. Oyunculukta böyle derler. Çık oradan. Sen sensin. Sen ne istiyorsun? Sen nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun? Senin kariyer hayatın, zenginliğin, ilişki hayatın, aşk hayatın nasıl olmasını istiyorsun? Kendinde neyi hak görüyorsun? Yeter ki bunu fark et. Bunu fark ettiğin bir yerden o kadar güzel dönüşümler yaratabilirsin ki. Sadece artık geçmişten çıkmaya ihtiyacın var. Artık geçmişteki kimliğinle, geçmişteki hikayelerle kendini tanımlama. Onlar senin kimliğin değil. Onlardan dönüşmen için zaten bu hayata geldin. Bu senin için bir işaret olsun. Ve orayı temizlediğin zaman işte gerçek sen ortaya çıkmaya başlıyor. Gerçek sen kendini yaşatmaya başlıyor. Senin artık bir alanın var ve bu alana istediğin her şeyi çekebilirsin. Sen ne kadar temizlenirsen alanın o kadar genişler. Ne kadar genişlersen o kadar istediğin şeyleri hayatına çekebilirsin. İşte dişil dönüşüm metodumda tam bu mantıkla ilerliyor. Hem bir yandan sihir ama bir yandan çok gerçek. Çünkü geçmişten arınmana, geçmiş hikayeleri artık temizlemene ve istediğin hayatı yaratmana, enerjini doğru yönlendirmene alan açıyor bu metot. Eğer dişil dönüşüm metodumla istediğin hayatı yaratmak istiyorsan, aşk ve kariyer hayatında artık dönüşmek istiyorsan, farkındalıklarının ötesine geçmek istiyorsan ben buradayım. Aşağı açıklamaya detayları bırakıyorum. Hadi başlayalım.